Aşağıda verilen 4 eş kulvara ayrılmış dikdörtgen biçimindeki havuzun toplam alanı 32 üssü 4 metrekaredir. Bir sporcu herhangi bir kulvarda doğrusal bir biçimde havuzun karşı tarafına değip tekrar başlangıç noktasına gelerek bir tam tur attığında aldığı yol 4 üssü 6 metredir. Yani diyor ki şöyle geliyor, tekrar bu tarafa geldiğinde aldığı yol 4 üssü 6 metredir. Buna göre 4 farklı sporcuya ayrılmış kulvardan herhangi birinin kısa kenar uzunluğu kaç metredir? Tamam, öncelikle uzun kenarı bulalım. Bakın bir gidip gelmesi 4 üssü 6 ise, tamam mı? Bir gitmesi ne kadar olur? Bunun yarısı kadar olur. Yani 2 üssü 12 bölü 2'den 2 üssü 11. Bir uzun kenarı 2 üssü 11 metreymiş. Eğer alanı 32 üssü 4 ise burası 2 üssü 5 üssü 4'ten 2 üssü 20 yapar. Bölü 2 üssü 11'den 2 üssü 9. Bakın kısa kenarda 2 üssü 9 oldu. Fakat bize birinin, sadece kulvarlardan birinin kısa kenar uzunluğu demiş. 4 tane eşit parça var bakın. 2 üssü 9 bölü 4'ten 2 üssü 7 yapar.